Bana bir düklük verin, sizlere Kutsal Roma İmparatorluğunu vereyim. Her türlü pislik ve dalavereye girişeceğimiz için elbette entrika odağından başlayacağız. Entrika kabul etme durumu alabilirim. Burası vassallarla alakalı. Hayır. Gideceksek buradan gideriz muhtemelen. Çünkü buralar daha tehlikeli yerler. Güzel. Fantastik. Varis adayını belirle. Şimdi burada stratejik davranacağız. Yani yüksek ihtimal Roma İmparatorunu destekleriz. Çocuğu da olursa çocuğunu, bakayım benim çocuğum var mı? Var. Hem de bir sürü. Bu çocuklarımdan birine emanet edebilirim. Çocuğunu. Emanet. Amacımız biliyorsunuz, Roma İmparatorluğu'nu ele geçirmek. Bohemia Düküyle müttefiklik kurmak. Kendisinin devasa bir ordusu var. Yaşı da genç. Şu anda onu etkileme planı içerisindeyim. Aslına bakarsanız Roma İmparatorluğu için planım öncelikle imparatorlukta güçlü olan, hakkı olan birini başa geçirmek veya başta tutmak. Arkasından çocuklarından, özellikle kız çocuklarından birini asıl varis belirlemek istediğim oğlumla evlendirmek. Ancak mevcut şartlarda bu pek mümkün görünmüyor. Onun yerine acaba Bohemia Dükü'nü o, bu benim çocuğumla evlenebilir mi? Bununla. Eksi 17 ilişki. Evet. İlişkiden dolayı kabul etmedi. Kız çocuğumu da evlendirmeye çalışmıştım. Başaramamıştım. Şu an aramızı iyileştirmeye çalışıyorum. Peki ben sana seçimlerde oy versem, saygıdeğer Bohemia Dükü. Bohemia Dükü hangisi acaba? <laughs> Dur bir dakika, bayrağı. Ha. Sayın Bohemia Dükü. Size ben oy versem benim hanedanımdan olması önemli değil. Evet. Oyumu verdim. Peki bu seni memnun etti mi? Ekstra memnun etmesi gerekmez mi? Şu an memnun etmedi gibi. Ben sana oy verdim ama. Ha pardon, aylık olarak artıyor. Peki. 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 Senin kızınla benim oğlumu evlendirmemiz lazım.
Eksi 17. Olacak. Olacak, merak etmeyin, olacak. Kime niyet kime kısmet. Büyük kızını evlendirdin. Peki ama önemli olan bizim senden kalacak bir hakkı ele geçirmemiz. Onun için de evet oğlum. Aa, bununla evlenecek. Muhtemelen tahtı bu değerli oğluma teslim edeceğiz. Bu müttefiklik bizim için çok değerli. Öte yandan hemofili mi? Sağlıkta şiddetli azalma. İkiz kardeş. Bu çocuklar nereden çıktı bir anda? Burada biz Büyük Roma İmparatorluğu'nu ele geçirme derdindeyiz sayın eşim. Bu çocuk nereden çıktı şimdi? Öte yandan sen bir Barcelona müttefikliği kurmuşsun. Barcelona müttefikliği çok problem yaratmayabilir. Elbette Bohemia müttefikliğinin bize kazandıracağı en büyük zafer geliyor. Çok güzel. Bohemia'nın devasa ordusuyla birlikte <laughs> önemli bir toprağı ele geçirmeyi başaracağımızı düşünüyorum. Yardım edersen şu adamları yeneceğiz. Evet. Orası da olur. Bu hala benim mi Oğlum yeter. Yine mi çocuk yaptı bizimki? Torunum mu oldu? Bunun mu çocuğu? Ha. <laughs> Danimarka ile kurduğum müttefiklik. Danimarka'dan aldığım gelin. Ve onun çocuğu oldu. Güzel. İleride bir Danimarka Krallığı fethi görebiliriz. Sayın Bohemia ordusu, sizle biz bu işi nasıl başaracağız acaba? Ben yalandan saldırayım olmazsa. Yetişebilirsem. Evet yetişebilirsem. Tüm dünyayı gezdik. Çok güzel. Bu arada bir Bavyera müttefikliği duydum ama bunun değildir umarım. Ha, değilmiş. Başımıza iş çıkarma şimdi. Peki benim değerli dostum Bohemia'nın tüm ordusu nerede acaba? 4000 ordu görünüyor. Şuraya doğru gidebilir miyiz birlikte? Ha, şehri kurtardılar. Çok güzel. Sen de orayı bitiriyordun. Ulan bir çekildim hemen geldin değil mi peşimden alçak? Hayır. Lan oraya değil buraya. Güçlü bir ülkeyiz. Bunun da farkındayız. Hemen şurayı kuşatmaya çalışalım. Artık bir teslim olsan diyorum. 50 tane savaşa girdim. Yetmedi Varejao. Dur bir abi. Çocuk da oluyor bir yandan. Abi hangisini? Lan makine gibi çalışıyor herif. Dur bir be. Göründüğü gibi değil lordum diye kendini savunuyor. Yarı çıplak. Anlıyorum. Defol ülkemden diyorum. Saraydan ayrılıyor. Bu nasıl bir adam? Aslında çok da yetenekli bir adammış ama tipe bak. Arkadaşım olacak. Sapıklık sırrı. Aslında bu herif benim işime yarayabilir ha.
Böyle bir uyarı mı yapsak? Arkadaşım olmasın da sarayda takılmaya devam etsin. Değerli bir vatandaş. Özellikleri açısından söylüyorum. İsyanları önlemenin en güzel yollarından biri elbette evlilik. Şimdi nasıl bir kızsın sen? Bakayım bir dakika. Zeki misin sen? Çok da zeki sayılmazsın. Tamam. Yine de ana soylu bir evliliği yaptırabiliriz ve böylece bu adamı isyandan çıkardığımda sanıyorum bir sıkıntım olmayacak. Güzel. İşte diplomasi. <laughs> Yani düklük kademesinde bir hak iddiasına sahip olmak elbette cezbedici. 217 altın kabul edebilirim. Ve o zaman şimdi Bohemia seninle yeni bir sefere çıkacağız. <laughs> Müttefikler zaten aramız iyi olduğu için geleceklerdir. En azından biri bile gelse olur. Hemen burayı da ele geçirelim. Saygıdeğer, muhteşem, değerli Bohemia. Sen bana tapıyorsun zaten. Bir de sana oy veriyorum ben Roma İmparatorluğu'nu ele geçirmen için. Her şey lehimize devam ediyor. Güzel, fantastik. Bütün orduları burada toplayabilirsin. Yakında paralı askere mi dönsem acaba, ne yapsam? Bu şimdi bana doğru geliyor. Saygıdeğer Bohemia. Toplan gel kardeşim. Gölge ustası özelliği kazanıyor. Güzel, güzel. Getir yavrum ordunu. Getir, getir, üzerime çullanıyor. Buraya gideceğiz. Çabuk destek ver. Buraya kilitlendin mi? Gel, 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 gel peşimden. Aslanım benim, işte sen busun. Çok güzel. Şehre düşürürsek kolayca burayı fethetmiş olacağız. Adım adım Bavyera'ya doğru geliyorum ve bakın entrika seviyem bir seviye daha artacak ve düşmancıl plan başarı ihtimalim artıyor. Planım Bavyera dükünü öldürmek. Tabii her zaman bizim planlarımız dahilinde gitmeyen olaylar da var. Bu ahlaksız herif şansölyeymiş benim konseyimde. Bu ahlaksız herif ne yapmış? Görüyorsunuz. Bu benim kızım. Bu kızımı kimle evlendirmiştim ben? Sen kimin o? Bu kim ya? Ha. Bu Graz'daki. Tamam. Bir dakika şimdi. Şimdi hapislerde çürümeli dersek tiranlık olacak. Bu mesele yayılırsa rezil olur. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu alçak herif bana karşı bir isyandaydı biliyorsunuz. Bu isyanı durdurmak için kızımızı gelin olarak verdik ama çocuk bizim hanedandan olacak. Ve bu olayın hapiste sonuçlandırılması bana ekstra bir zarar verecek. Bu alçak ne yaşasa hakkıdır diyerek böyle de devam ediyoruz. Rezalet, tam bir fazya.
Ben tabii bu olayın nasıl gerçekleştiğini şu an anlayamadım. Halihazırda ben Bohemia'yı başa geçirmeye çalışıyordum ve Bavyera Krallığı'nı ele geçirmek için yolculuğuma devam ederken bir anda beni imparatorluğun en güçlü adayı yapmışlar. Bana kim oy veriyor abi? Bu kadar pislik yapmama rağmen, ortalığı karıştırmama rağmen. Ben nasıl oy aldım? Kendime oy vereyim. Çok enteresan. Şu sıralamayı... Ha, bana bayağı bir kişi oy veriyor. Kaiser Heinrich. Bu şey değil mi? İmparatoru diyor. İmparator bile bana oy veriyormuş. <laughs> Adam kendine güvenmiyor. <laughs> Ha. Şu an ben plan başarı ihtimalimi de almıştım. Ama ya %45 ihtimal var. Acaba gerçekten başarabilir miyiz? Başarabilirsek imparatorluk bana kalacak hemen. Anında bana kalacak hem de. Çok param da yok aslında ama gerekirse bir yerlerden para alırız. Önce bir bakalım davete katılmak isteyen var mı? <laughs> Düşündüğünden çok daha hızlı gerçekleşecek. Şimdi seni davet edelim. Burada bakıyorum başka kimse var mı? O adam bana oy veriyordu bir de ya. <laughs> Acaba yapmasak mı? Aa, bu da ikna olabiliyor. Çok iyi. %92 oldu bile. Güzel, fantastik. Burada birkaç kişiyi daha sonra ikna etme şansım olabilir. Lan birinci varis kim? Bu kim lan? Bunu kim aday belirledi? Hani ben adaydım? Oğlunu da mı öldürmek zorundayım? Abi adam ölürse oğlu... Bana niye oy vermiyorlar? Bir dakika ya. Buna nasıl oy verirsiniz lan? Bu çocuğu, küçücük çocuğa oy vermişsiniz. Hain herifler. Bir dakika, seçim ekranını göster. Adaylar. Oy sırası. Ha, herif bana oy vermiyor değil mi şu anda? Tabii. Kendisi çocuğuna oy veriyor şu anda. Evet, Kaiser. Saygıdeğer Kaiser. Oyunu bana ver. Evlilik düzenleyelim mi? Erkek torunum. Var mı kızın? Bu kim? Yok. Bu senin değil. Kardeşi. Kardeşini varis yapmış. Şimdi Roma İmparator... Peki bir dakika. Bu senin kızın. Sen kızını niye benim çocuklarımla evlendirmiyorsun? Beğenmiyor musun lan sen benim çocuklarımı? Ana soylu diyelim. Onu da kabul etmiyor. Nasıl beğenmez? Ne demek beğenmez? Ya versene.
Evlendireceğiz. Evet, oğlum var işte mis gibi, evlendirelim. Çok üstün diyor. Kabul etmiyor ya. Nasıl bir çözüm üretsek acaba? Etkilemeye mi çalışsam seni? Etkileyemiyorum. Niye? Çünkü evet, yani hem kötü bir plan <laughs> hazırlayıp hem de böyle bir şey yapmak çok ironik olurdu. Peki hediye gönderemiyor muyum? Ha, hediye için altın lazım. Hemen bir liderimizden isteyelim. Ver parayı. Ne kadar para verebiliyorduk biz bu vatandaşa? 150 altın. Abi bu adamın acil bana oy vermesi lazım, yoksa öldürme planımız boşa gidecek. Ya ne güzel hızlı bir şekilde alacaktık sayın dostum ya. Neden böyle engeller çıkartıyorsunuz bize? Bırakın işte Roma İmparatorluğunu hak eden kişi yönetsin. Çoluk çocuğa emanet etmeyin şu ülkeyi ya. Kendine hayrı yok çocuğun. Bak sana yardım edebilirim yani. Aha. Hayır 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 hayır. Öldürme. Öldürürsen çocuğa geçecek. Olmaz. Bu arada tabii soylu kan mı? Kötü şöhret. Soylu kan var. Şunu açalım hemen. Peki buna oy veren başka hangi hain vardı? Elin İspanya'sından çocuğu getiriyorlar. Ya inanılır şey değil. İnanılır şey değil. Elektörler. Abi bu herifi ikna etmem lazım ya. Bunun çoluk çocuğu yok mu ya? Varmış oğlu. Kız. Tamam, ana soyluyu kabul etmese de olur. Müttefiklik. Oyunu bana verirsin artık. Bana oyunu verirsin değil mi? Oğlum bak, yanlış yola gitme. Oyunu bana ver. Alçak herif. Biz seninle aynı ailedeniz. Sen ya ittifakımız var. Oyu bana vermen lazım. Yapma, hayır. Dur be abicim ya. Vakti değil. Şu herifi ikna edemedik bir türlü. Oğlum ittifak kurduk ya seninle. Ya oyunu versene. <laughs> Alçak. Hediye gönder. Tamam, 44 görüş. Taptı bana. Taptı taptı taptı. Oyu bana verecek. Garanti bana verecek oyu. Taptı. Bak. Vallahi kavga ederim seninle. O kötü biri deme işte. Oyu bana... Hah. Kademe 1 yaz. Kademe 1 yaz. Hepsi bana oy veriyor. <gasps> Ya oyu aldım ben. Dük Ordulf bana oy veriyordu. Lan Dük Ordulf bu değil mi? Hala ona vermiş görünüyor. Ha, bunu ne zaman seçecek? Bir daha. Seçimler, oy verme ne zaman? Ne zaman? Şu an verebilir. İstediği zaman oy verebilir. Versene oyunu bana. Hayır. Yapma.
Lan oy ver artık. Bana oy ver. Ya verdi gerçi. Oyu bana verdi ama oyun nedense oyu bana vermedi. <laughs> Oyun izin vermiyor. Ulan şu oyu bana versene alçak. Düzelt şunu. Ya Dük Ordulf bana oy veriyor şu anda. Yanlış mı gördüm? Hayır, değişmiş. Lan bana oy versene. Az önce bana oy veriyordun. Ne oldu şimdi? Lan biz seninle akrabayız. Alçak. Alçak. Ya bütün planımı değiştirdim. Ya sana öğrenci göndereyim. Dur, öğrenci göndereyim sana. İlişkin var mıymış? Bir dakika. Şu senin çocuğunu ben eğiteyim. Ben eğiteyim. Niye kabul etmiyorsun? Çocuk yabancı saraya gönderiliyor. Ulan oğlum şurada bir oya kaldık ya. İnanılmaz. İşte seçimler böyle bir şey abi. Demokrasi, bakın görüyorsunuz. Seçim sistemimiz sıkıntılı yani. Barajı geçemiyorum bir türlü. Şurada bu adam bana destek verse iş bitecek aslında. Yani küçücük çocuk. Benim ailemden diyor. Ya ne ailesi ya? Oğlum sana ya, sen hala devam mı ediyorsun? Alçak. Alçak. Ya sen niye böyle bir hainsin ya? Bir dur kardeşim, şurada bir iş çeviriyoruz. Hayır. Hayır. Sakın ha. Öldürmeyin. Bekle. Az daha bekle. Oyu almadım daha. Ya niye böyle satış yapıyorsunuz? Ulan az önce oy veriyordun bana. Ne oldu şimdi bir anda gittin? Kötü biri diyor. İşte bu. Şimdi öldürebilirsiniz. Gelmedi ama <laughs> onun süresi daha var. Bir dakika. Entrikaya birilerini davet etmemiz lazım. Davet etmemiz lazım. Kimse gelmiyor. Nasıl gelmez lan? Lan kimse gelmiyor mu? Dur önce borç şey yapalım. Hediye gönderelim alçan birine. Ama ondan sonra nasıl para vereceğiz? Gerçi rüşvetin kendisini veremiyorum şu anda. Peki güzel. Fantastik. Fantastik. Aa. Ya şu herifi nasıl öldüreceğiz? Ah, %90'lardaydı. Sen var ya sen %90'lardaydı. Beni mahvettiniz işte. Beni mahvettiniz. Dük Otto. Bu kim? Bohemia değil mi bu? Bavyera Düklüğü. Ha bunu çözeceğim. Alçak dişim yok şu anda. Aslında onu yıkacaktım da bakma. %25. Biz bu planı beklettikçe sıkıntı büyüyor galiba. Evet kazandın. İyi halt yedin. Bir de ölsen acaba çok iyi olur. Keşke hastalık falan kapsa bir yerlerden de. Ölüp bundan sonra tahtı bana bıraksa. %32 ihtimal.
Ya ihtimal çok düşük abi. Planın açığa çıkması berbat bir şey. Şöyle bir şey deneyelim. Sen bana planlarımda destek ver. Planlarımda destek ver. Çok hayırlı bir insana benzemiyorsun ama yani bir umut tabii. Belki biraz da param olursa bir kişiyi daha dahil edip 4 ay içinde bir şeyleri başarabiliriz. <laughs> Yardakçı oldu, ortaya çıktı. Oğlum bir bırakın da şunu tamamlayalım. Ya niye her şey ters gidiyor? Onu seçelim. 3 ay kaldı. Para yok. Bir kişiyi daha davet edelim. Alçak. Para yok. Yazıklar olsun. Ulan bir kişi bedavaya ben bu işi yaparım demiyor ya. Oğlum beceriksizin biri gelmiş imparatorluğun başına, al işte. Planlarında destek ver. Çok hayırlı bir insana benzemiyorsun ama. <laughs> Ve birincil varis yine ben değilim. Yazıklar olsun. Yine mi o hıyar herif gitti ona oy verdi? Gene gittin ona oy verdin değil mi? Ulan ne alçak bir adamsın sen. Ya ne güzel imparatorluğu alacaktık. Bir kişiyi öldüremedik diye başımıza gelmeyen kalmadı ya. Kral Bratislav. Oy gücü 3 olanlara bakacağız. Bu mu? Bohemya kralı. Aha, adam Bohemya kralı oldu. Oyu da bana vermiyor. Ne? Lan nasıl bana oy vermezsin? O an bu kim ki buna oy veriyorsunuz? Bunu öldür ya. %41. Bütün paramı koyacağım ortaya. Öldürün lan şunu. Alçağa bak. Veririz altın. Sorun değil. Nerede entrika? Ya gidip acaba önce krallığı mı alsaydık? Dandun yine oy verdiğiniz yegane adamı da öldürdük. Güzel. Şimdi seçimlerde oy kime Dur dur. Şimdi kimi? Evet, beni seçiyorsunuz. Aferin. Artık başka bir adayınız kalmamalı. Yine bu çocuk peydahlandı. Oğlum bak, uzak dur şu imparatorluktan. Orası benim hakkım. Şimdi imparatorumuzu talihsiz bir şekilde savaşta kaybedersek nefis olur. Bir kere de git orduyu komuta et. Ya bu çocuk yine aday oldu birinci sırada. Ya bu çocuk benim başıma iş çıkartıyor ama. Kimden oy alıyor bu kadar? Dük Ordulf mu? Ulan yine mi? Yine mi alçaklık peşindesin bana karşı? O çocuğu da mı öldüreyim yani? Bunu mu istiyorsun? Hala mı? -10 diyor ya. O kötü biri diyor ya. Bana kötü biri diyor ya. Benim gibi bir insan nasıl kötü biri dersin ya? Deli olacağım, deli olacağım. İmparatorun kendisine biraz zorlasam bana oy verecek aslında. Çok enteresan ya. O kadar kötülük yaptık adama. Ne kadar affedici bir hükümdar.
Buyurun. Sen de bir bana oy veriyorsun, bir başkasına oy veriyorsun. Seni de tebrik ederim. Bu arada ayrıca tebrik ederim. Şu Bavyera dükünü öldürelim abi. Adam zaten ölüm döşeğinde. Tamam. Yaralanmış. İyice durumu berbat. Var mı bedavaya katılmak isteyen? Gel kardeşim, param yok. Katıl. Buyur. Dur 2 dakika. Bu insan evladının aradan çıkar. Bir de bana oy veriyormuş. Yok ya, o bana oy vermez. Benden nefret eder bu. Ya şurada düzgün bir şekilde <laughs> İmparatorluğu ele geçirmeye çalışıyorum. Benden niye nefret ediyorsunuz alçaklar? Küçücük çocuğa tahtı emanet etmeye çalışıyorsunuz ya. İnsan gerçekten hayret ediyor. Evet, yani dışarıda iş çevireceğiz diye kendi ülkemize hiç bakmadık. Bunun torunu mu? Bu da güçlüydü değil mi? Ben bunun gücüne başlarım ya. Gel bakayım sen burayı yönet. Aramız kötü görünüyor ama sen artık bana taptın gibi. Çok yetenekli bir insana benziyorsun. Cinayet planlarımda bana yardım etme ihtimalin var. Lütfen bana karşı isyan etme. Al, görevden aldığım adam katıldı değil mi? İsyana. Ya abi bu olay beni çileden çıkartıyor bu oyunda ya. Ya bak, Bohemia ile gelip içinizden geçeceğim. Niye böyle yapıyorsunuz? Niye ultimatom atmayı deniyorsunuz? Bu kadar güçlü bir ittifakım varken bana karşı nasıl savaşacaksınız? Ha? Yanlış. Yanlış. Çok gereksiz, çok gereksiz, çok saçma bir olay bu şimdi. Boşu boşuna seni öldürteceğim. Yani ne yapayım? Sayın dostum, oyunun kuralı bu. Peki. Bohemia gel yardıma. Daha ülkesindeki isyancıyı bastıramıyor. Gelmiş burada Roma İmparatorluğu'nu ele geçireceğim diyor. Bak şimdi gene bir aday fırlamış buradan. Bu kim abi? Bu nereden çıktı şimdi? Bunu kim belirledi? Ya şu Bohemia dükü mesela çok enteresan. Bana niye oy vermezsin sen ya? Kralı pardon. Adam kral oldu bir de. Başımıza. Bak yine saldırdı. Niye sattın beni? Oğlum beni niye sattın? Bohemia. Bohemia İmparatorluğu herhalde kendini alacak. Alçak. Bana komplo kurdu burada. Şunu getirmiyor bak. Nereye gitti adam? Bak gene askeri götürüyor ya. Hay götürmemiş burada. Getir şunları. Gel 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 gel. Bohemia gerçekten çok sadık bir müttefik. İlk başta tabii korkuttu beni şurada ama devamında sağ olsun bu iş bitti. Bu alçaklar, bana karşı ayaklanmaya kalan alçaklar. Halbuki ben dedim ki bunlar yetenekli insanlar. Ama yok işte. Dinletemedim, dinletemedim. Bu nereden çıktı da bunlara oy veriyorsunuz anlamadım ki sizi.
Boheme gibi bir müttefikim var. Bu alçak isyancılar hala öğrenemedi bana isyan etmemeleri gerektiğini. Ben de böylece bu içimizdeki hainleri temizleme fırsatı bulmuş oluyorum. Bir açıdan iyi oluyor. Ama savaşmak istemiyorum aslında. Boşa savaş yapıyoruz. Çünkü imparatorluğu ele geçirmek üzereyim. Çok az kaldı. Yani bakın uzak ara lider durumdayım. Burada benim önümdeki tek engel sağlık sorunlarım. Onun için biraz sağlık kasmaya çalışacağım. Bunun da ünvanını elinden alalım. Alalım. Veririz birisine, önemli değil. Alçağa bak. Evet. Şu an iyi bir komplocuyum. İmparator bana oy veriyor. Kendisini öldürmeyi denesem %12 ihtimal. Çok çok düşük. Çok çok düşük. Bu adamı nasıl öldüreceğiz biz? Evet. Millet benden nefret etmeye başladı bir kez daha. Aslında o kadar iyi bir komplocu olmama rağmen. Bu arada Bohemia Dükü hükümdarı öldü. Kral. Hayırlı olsun. İttifakımız da yok. Şimdi seninle nasıl şey edeceğiz? Müttefiklik. Bana müttefiklik lazım. <laughs> Özellikle senden bir müttefiklik lazım. Yoksa problem çıkabilir. Evet. Evet, maalesef böyle bir sıkıntı var. Müttefiklik lazım Macar devletiyle. Abi bütün planımız tersine döndü şu anda. Tek çıkış noktamız muhteşem değerli Roma İmparatorluğu'nun ölümü. Ölürse taht bize kalacak. Başka da şansımız kalmıyor. Başaracağız. Umarım başaracağız. Sen psikoposa bak ya, bana yardım etmek istedi bir anda. Çok güzel. Fantastic, fantastic. Tüccarın çadırında gördüğüm sayısız zehirli yaratık aklıma bir... Ama yok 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 yok. Yok, bekle. Şimdi kalkıp onu bir de anlar bu alçak. Zeki bir adam bu. Çok zeki bir adam bu. Kesin anlar ne olduğunu. Allah kahretsin. Evet, akıllıca kullanacağım. Hem de öyle böyle değil. Öyle akıllıca kullanacağım ki ben bunu. Roma İmparatorluğu'nu ele geçireceğim. Daha ne yapayım? Hah. Bir kişi daha geldi arada. Ver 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 ver. %95. Başlarım stresine, dur şimdi. Karıştırma ortalığı. Benim gönderdiğim adam. Aha. Haydi. Holy Roman Empire! <laughs> İşte imparatorluğu aldık be. <laughs> Basit bir Avusturya düküyken koskoca Roma İmparatorluğu. İşte Game of Thrones.